Selam dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Arkadaşlar, bu videoda size Pawn Takes Pawn üzerinden nasıl ücretsiz blueprint alabiliriz bunu anlatacağım. Bu arada abone olan arkadaşlara çok teşekkür ederim. Açıklama kısmındaki Discord adresimize hepinizi bekliyorum. Dilerseniz videoya geçelim. Aslında kolay bir işlem fakat bundan haberdar olmak için Twitter'da bazı resmi hesapları takip etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bizden istenen şey şu. Önce pawn takes pawn nokta com sitesine giriş yapıyoruz. Sign up deyip üyelik oluşturuyoruz. Üyelik oluşturduktan sonra siteye giriş yapıyoruz. Ardından tekrar Twitter adresine girip Colorbound uzantılı linke tıklıyoruz. Ben bu linkleri videonun açıklamasını ekleyeceğim. Siz sırasıyla tıklarsanız burada karşımıza kod girebileceğimiz bir sayfa çıkacak. Buraya ekranda gözüken kodu yazıyoruz ve submit diyoruz. Karşımıza bir video ekranı çıkacak. Bu video bizim için önemsiz. Önemli olan yer sağ üstteki Dead Draw başarımını yapmamız. Sağ üstteki Achievement yani başarımlar yazısına tıkladığınızda Dead Draw başarımını yine göreceksiniz. Bu başarımın altındaki Click Here linkine tıklarsanız size özel kodların olduğu sayfaya gidersiniz. Burada üç oyun için ayrı ayrı hediyeler alabilirsiniz. Warzone, Cold War ve cod Mobile oyunlarından hangisini istiyorsanız o kodu girerek hediyeleri alabiliyorsunuz. Ben burada Warzone oynadığım için üstteki linke tıklayıp Warzone kodunu aktif edeceğim. Redeem yazan linke tıklıyoruz. Bizi Call of Duty'nin resmi hesabına yönlendirecek. Burada blueprintlerin gelmesini istediğiniz hesaba giriş yapıyorsunuz ve size verilen kodu buraya yazıyorsunuz. Artık hesabınıza girip blueprintlerin keyfini çıkarabilirsiniz. Umarım yapamayan arkadaşlar için yardımcı olmuştur. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Beni desteklemek isterseniz de kanala abone olabilirsiniz. Sonraki rehber ve oynanış videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.
Leave this stuff behind. When it's good, it's amazing. When it's bad, it's uneasy. I wouldn't have it another way. This.